Hearts of Iron dört. Belirli bir noktadan sonra tekrara düşebilen bir oyun. Belirli bir nokta dört bin dört yüz saat olabilir, evet. Özellikle oyunu öğrendikten sonra A I ne kadar iyi mikro yapsa da her türlü yenebiliyorsunuz. A I'yı yenmemizdeki en büyük öncül daha iyi teknolojik dizaynlar yapmamız. Mesela A I kırk teknolojisini araştırıp bizim kadar efektif bir template yapamıyor. Peki bu sorunu çözmek için önce Almanya ile oynayıp baştan sona teknolojiye donatıp daha sonra Sovyetler ile kendi kurduğum Almanya'ya karşı oynasam nasıl mı olur? Bence iyi olmaz ama denemeye değer. Evet, yine lanet challenge'lardan birine devam ediyoruz. Rhineland Focus'uyla başladık. Rhineland Focus'uyla başlamamdaki amaç şuydu. War support'umuzu olabildiğince artırıp yanına da bir de Goebbels alıp war ekonomiye hızlıca geçebilmek olacaktı. Tüm bunları tamamladıktan sonra İspanya'ya göndermek için bir Expert Division'ı ayarlıyorum. Bu Division'a dört tane artileri ekleyeceğiz. Şu an için bu Division'ı gönderebilmek adına fazla ekipmanda harcamadan bir de bir spam birliği yapmamız gerekecek. Bu spam birliği için de sadece bir tane infantry ekliyorum. Var olan birliklerimi buna çeviriyorum ve bu birlikten daha fazla düşüp gönderebileceğim volunteer sayısını arttırıyorum. Ve İspanyol İç Savaşı başladı. İspanyol İç Savaşı'na başta iki birlik gönderebiliyorum ama daha sonra bu artacak. Hatta yediye kadar gönderebileceğiz. Ama şu an için iki tane göndermemiz bizim için yeterli olacak. Buradan aldığımız X P ile bu Expert Division'ı daha fazla geliştirip daha da ileri bir seviyeye çıkarmış olacağız. Baksana burada itemiyorum bile. Sebebi de şu: İspanya buradaki bu askeri debuffları henüz kaldırmamış. O kaldırana kadar bayağı bir çile çekeceğiz ama Division'ın son halini görmüş oldunuz. Ve İspanyol Anarşist İç Savaşı da başladı. Anarşist cephesini buradaki paktı bitirir bitirmez gideceğim. Bu herif ne yapıyor kardeşim, tek başına hepimizi durdurdu orada. Burada İspanyol'da önce anarşist tarafa gitmem. Anarşist taraftaki birliklerin sayısı az olduğu için hızlıca düşürmemi, faşist tarafa daha fazla fabrika ve ekipman sağlamamı sağlayacak. Aynı zamanda ben de paketlerimi atacağım. Sovyet'e bir ufak göz gezdiriyoruz. Sovyet bayağı güçlenmiş. Şaka şaka. Bok gibi. Nasıl biz bununla <laughs> döndüreceğiz hiç bilmiyorum ama bakalım. Sona hayır olsun. Ve anarşist bitti. Bu noktada Sovyet bayağı yarmış geçmiş. Bu beni ümitlendirdi. Sovyet'in güçlü olacağını varsaydım. İşte varsayımdan ileri gidemedik ne yazık ki. <laughs> Burada mükemmel bir zoom in mikro gerçekleştirirken bir de baktım ki İspanya meğersem bitmiş. E almış, hatta şaşırıyorum ulan biz mi kazandık diye bir haritayı ufağından kontrol ettim. Evet, biz kazanmışız. Zoom in makronun faydaları. Aa, Barbarossa'da bunu yaparken D-Day yediğim günler aklıma geldi. Bir tank teknolojisi açtık. Burada ilk açtığımız Basic Medium Tank şasesinde koymuş olduğumuz topa önem vermiyoruz. Çünkü biz bunu convert olarak kullanacağız. Nasıl yani derseniz, burada herhangi bir birlik oluşturacağız. Daha sonra topumuz gelince buna ekleyip convert yapacağız ki bunu da şimdi göreceğiz. Bakın Medium Cannon geldi. Medium Cannon'un faydası breakthrough ve soft attack arttırmak ki bu piyadeyi bitiren en önemli hususlar. Bunu da yaptıktan sonra ekliyoruz. Convert atmaya başlıyoruz. iki bin beş yüze yakın tank varmış. Çok iyi. Bunların hepsini convertleyeceğiz. Bu sırada tabii ben Yugoslavya almak için Slovenya demandını attım ve reddettiler. Bu çok tehlikeli bir fokus. Eğer kabul etmezse Yugoslavya'da direkt Allies'e koyuyor. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nda Polonya'dan sonra direkt Fransa'ya gidemeyeceğim. Bir de Yugoslavya ile uğraşacağım. Aslında oraya birlik koyup da bekletebiliriz ama ben genelde arkamda cephe bırakmayı sevmiyorum. Ortalama bir tank birliği yaptık. otuz bit görmüş olduğunuz şekilde bizim için bayağı kullanışlı oldu açıkçası.
Bir de kullanmayacağım chipper'lardan birini de Fransa için yaptım. Belki daha iyi olacağını düşündüm ama ben bu chipper'ları bir türlü açmıyorum. Hep boşuna araştırıyorum, kalıyor. Bir yandan collaboration'da atacağım. Çünkü Fransa'yı düşürdükten sonra yüzde kırk collaboration'la o uyumluluk sayesinde daha fazla fabrika elde etmiş olacağım. Polonya'nın da chipper'ını kırdım. Bir başka kullanmayacağım chipper. Bir de Fransa'nınkini kullanıyorum. Bu da kullanmayacağım <laughs> bir başka chipper. Unutuyorum ne yazık ki. Yani şu anda bizler için gerekli olan bir fighter template'ini hazırlıyorum. Bu template genelde her zaman kullandığım template. Ekleyeceğim şeyler genelde hep stabil, hep aynı şeyler oluyor. Bizim işimizi fazlasıyla görecek. Genelde A I bu tarz iyi template'ler yapmaz. Designlar hele hele hiç yapmaz. Zaten genelde A I'yi patlatan budur. Biz bu noktada kazanırız. Çünkü mikro olarak A I bizden iyi. Aynı anda birçok birlik kımıldatabiliyor. Artık birlik daha fazla kımıldatacak ve bu iyi dizaynlara sahip olacak. Başımıza bayağı bir dert olacak. Improved Medium Tank geldi. Improved Medium Tank'i de dizayn edeceğiz. Tabii şu sanayi <laughs> araştırmalarından vazgeçersem eğer. Improved Medium Tank kesinlikle araştırılmalı. Advanced biraz aşırıya kaçabiliyor. Öyle lüks bir buff'ı yok ama Improved kesinlikle araştırılmalı. Çünkü Improved'da alınmış olduğumuz reliability sayesinde speed'e ve soft atağa daha fazla abanabiliyoruz. Bu bizim için çok daha sağlıklı olacak. Onu da ekledik. Evet, on dört tane tank birliği ve <laughs> Danzigor var. <laughs> Yani hiç kendimle savaşmayacakmışım gibi düşündüm. Bile bile kırk yılına hazırlandım. Güçlü bir Almanya çıkarmak istedim ki videoda ya abi ya güçlü hazırlamışsın ya demeyin. Baya güçlü hazırladım. on dört tane tank birliği ne demek? E burada denizleri kapatıyorum. Konvoy red yememek için yüz seksen tane konvoyumuz var zaten. Ve mükemmel Macron başlıyor. Pardon, Mikron başlıyor. Evet, evet. Mükemmel mikro, berbat Türkçe. Ve Polonya düştü. Evet, biraz zorlu oldu ama düştü. üç ay sürmüş savaş. Ne yapalım, düştü işte. Danimarka'ya ve Yugoslavya'ya odaklanıyoruz. Danimarka'ya savaş ilan ettik. Muhteşem heybetimden korktukları için anında puppet olmaya karar verdiler. En doğru kararı verdiler bence de. Norveç'e savaş açıyoruz. Norveç'e çıkarma atacağız. Oraya bir de dağcı birliği hazırlamamız gerekiyor. Çünkü orası fazlasıyla dağlık bir alan. Orada rahat ilerleyebilmemiz için bizlere dağcı birliği gerekli. Özellikle yeni gelen Arms Against Tyranny D L C ile beraber Norveç'in savunma buff'ları daha da artmış. Ve Yugoslavya'da mükemmel bir paket. <laughs> Buraya çok fazla Fransız birliği geldi. Görmüş olduğunuz gibi. İngiltere çok az birlik gönderdi ama çoğunlukla hava gönderdi. Fakat Fransız bildiğiniz kara kuvvetlerini buraya donattı resmen.
Bu bizim işimize geldi aslında. Birazdan Fransa'nın üzerine yürüdüğümde çok daha rahat ilerleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi Yugoslavya şu an düştü. Düşmesinden sonra aksi üye kaydı yapmaya başladım illa. Ve Norveç'e çıkarmayı başarıyla tamamladık. Diğer birlikleri atamayı unutuyorum burada ama daha sonrasında atayacağız. Ve Benelux bölgesinden Blitzkrieg, Belçika, Hollanda çok hızlı düştü. Öyle ki onların düşüş eventine ben tamam diyene kadar Fransa sınırına gelmişim. Evet, böyle olmuş. Ve Lüksemburg'u yanlışlıkla ordular kımıldayarak yedi. Aman Allah'ım. <laughs> Ulusal bir kriz. Görmüş olduğunuz gibi Fransa Mortingenstrasse dediğimiz senaryoları yaşamakta. Çok hızlı oldu. Vichy Fransa kuruyoruz burada. Vichy Fransa kurmamın sebebi Afrika'da hakimiyet sağlayabilmek. Bu hatayı yapmasaydım keşke. Sovyetler Birliği'ne bakıyoruz şu anda. Sovyetlerin fabrika konusunda sıçtığını görüyorum. Şu anda iki yüz fabrikalar, ben üç yüz altmış yediyim. Başıma gelecekleri az çok tahmin edebiliyorum bu noktadan sonra. Ve Bakü üzerinden bir istihbarat ağı kurup yemeye çalışacağım. Fransa üzerinde görmüş olduğunuz gibi yüzde kırk dört bir compliance'ım var. Bu uyumluluk bana oradaki fabrikaları daha fazla kullanabilmemi sağlayacak. Ve Afrika'ya gitmeye karar verdim. Giderken raid yedim. Çok iyi İtalya. Teşekkürler. Aynı zamanda gittikten sonra da oradaki supply sıkıntısı yüzünden dayak yedim. Mükemmel İtalya supply basmadığı yetmezmiş gibi bir de getirip birliklerini benim hemen dibime koymuş. Peki liman tutma konusunda sizce nasıl? Tabii ki de sıfır. Bu da soru mu? <laughs> Baksanıza en önemli limanı alıyor Bengazi. Bengazi bu oyunda en önemli liman. Afrika cephesi için. Yer almaya gidiyorum tabii. Turtle Persian Song şu anda aklımın içinde çalıyor. Acaba supply döşesem kurtarır mıyım diye düşünüyorum ki Bengazi'nin gittiğini gördüm. Bu noktadan sonra dayaktan kaçan Şener Şen gibi Kibar Feyzo sahnesinde topuklarım kıçıma vura vura Afrika'yı terk ettim. <laughs> Gariban İtalyan'ın haline bakın, nasıl bir bakıda düşmüş. Evet, burada liman var diyeceksiniz ama bu liman etki etmiyor. Çünkü burada yediği raid İtalya'nın içinden geçiyor. Norveç'i temizledik. Norveç artık bizim. Burada yirmi dörtlük birlikte bir garnizon defansı yapacağım. Ve Operation Barbarossa. Burada normalde direkt Sovyetlere geçecektim ama kendimi kaptırmışım. Başta biraz mikro yapıyorum, sonrasında devam ediyorum. Ve Sovyet tarafına geçtim. Şu orduya bir bakar mısınız? iki yüz yetmiş dokuz birlik, iki yüz elli fabrika. <laughs> Almanya beş yüz fabrikaydı. Durum bayağı işler acısı. Tüm cephede savaştayım. Çok hızlı bir bakacağız. Neler var neler yok. Fabrika sayısının çok kötü olduğunu görüyorum. Şöyle bir karar aldım. Finlandiya'yı hızlıca bitirmeliyim. Finlandiya'yı bitirdikten sonra Finlandiya ordusuyla beraber Barbarossa'ya daha fazla odaklanmalıyım. Bu yüzden Asya'da bulunan birliklerin hepsini Finlandiya tarafına getirdim ve Finlandiya tarafında amansız bir offensive line verdim. Bana pek bir kayıp oluşturmadı. Manpower ve ekipman açısından çok minimal kayıplardı. Çünkü Finlandiya cephesi olabildiğine boştu. Rahatlattı beni. Ama sorun şuydu ki çoğu birlik Asya'dan geliyordu ve dayak yemek üzereydim. Atlı birliklerim combat fit olarak sekiz bit. Evet. Piyade miydi?
Piyade birlikleri yirmi yedi bitti. Ancak onda da sadece anti-air vardı. Uçak dizaynı <laughs> güzel A I. Berbat bir dizayn var. Hiçbir dizayn yapmamıştı uçak için. Eski uçaklardan iki bin küsur adet basmıştı ki ben Alman'la V S dahi atamıyordum bu konuda. O yüzden burada Yaradan'a sığınarak anti-air basmanın en doğru olduğuna karar verdim ama o da bir noktadan sonra fayda etmeyince anti-air fighter mixlemenin daha doğru olacağına karar vererek fighter konusundaki araştırmalarıma devam ettim. Ufak mikro denemeleri yapıyordum ama dayak yemekten başka bir şey olmuyordu. Şu uçakları bir getireyim de bir interception görevi verip deneyeyim dedim. Acaba nasıl bir sonuç alacağız? Takas durumunu en azından merak ettim. Başa baş bir takas varsa eğer uçakları konvertleyip konvertle beraber çıkarmayı düşündüm ama A I sağ olsun bu konuda beni şaşırtmadı. Sadece bombalanmamak için kaybettiğim takası <laughs> unutamayacağım. Evet, fazla iyi bir birlik hazırlamışım. elli üçe iki takas kaybediyorum. Şuna baksana. Aman yarabbim. Daha sonra bir Alman tarafına geçtim. Bu neler yapmış? Hala <laughs> devam ediyor mu? Nasıl beni böyle paspas ediyor diye. Evet, şuna dikkat ettim. Tank birliğiyle dağ birliğimi değiştirmemiş ama piyade birliğimi değiştirmiş. Piyade birliğine artileri eklemiş. Dağ birliğini ise olduğu gibi bırakmış. Piyade birliği yirmi bitten on sekiz bite düşürmüş. Çok değişik geldi. Finlandiya için bir peace ekranı geldi ama ben bunu kabul etmek istemedim açıkçası. Çünkü Finlandiya'yı puppet almak onun fabrikasına ve kaynaklarına çökmeme olanak sağlayacaktı. Evet, ağım şahım bir ekonomisi yoktu ama on fabrika on fabrikadır. Ve bana fazlasıyla lazımdı çünkü karşımda iki buçuk katım bir Alman vardı. Ve Finlandiya kapitül oldu. Aramıza hoş geldin evlat. Gün geçmiyordu ki yeni bir cephe açılsın. Gün geçmiyordu ki yeni bir yer kaybedelim. Sivastopol'ü kaybedeceğimi fark ettiğim anda oraya birlik çektim ve bu hava durumu o kadar kötüydü ki anti-air eklemenin belki de benim için en doğrusu olacağının farkına vardım. Aynı zamanda Alman tankına karşı koyabilmek için bir T D tasarladım. Tank Destroyer'ı. Bu Tank Destroyer'ı sayesinde Alman tanklarını delebileceğim. En azından ofensivi ve Blitzkrieg'i bir nebze de olsun durdurabileceğimi düşündüm. Ama bunu hangi sanayiyle yapacaktım? O da muammaydı. Tüm bunları yapabilmek için kuvvetli bir tank birliği çıkarmam gerekiyordu en azından. Recon, Flame, T D hepsini tasarlayıp eklemeye başladım. Ama bunu da fazlasıyla basamayacaktık. Çünkü ekonomi gitgide kötü oluyordu. Ortalama bir fighter template yaptım. Yine bizim bildiğimiz fighter template'iydi. Klasik Talatalus fighter template. Discord'da böyle diyorlar. Talatalus. Evet, yeterince derdim yokmuş gibi burada Flame için bir model seçiyorum. Evet. Burada da bir fighter dizaynı yapıyorum. Bu fighter dizaynı fazlasıyla işimizi görecek. Buna seksen <laughs> fabrika verip basmaya başladım. Ve tüm uçaklarımı da tek bir yere toplayıp en azından Alman'ın bir nebze de olsa stockpile'ini eritmeye çalışayım derken Rostov yarılmıştı. Ben Sivastopol'ü tutayım derken Rostov'dan gelen Blitzkrieg beni yormuştu. Tankların sayısı çoktu ve kuvvetliydi. Dizaynını ve template'ini yapan bendim. Ki template'ini öyle ahım şahım bir template de yapmadım. otuz bit. Mekanize bile değil, motorizeydi. Daha sonra bunların bir işe yaramayacağını, otuz bitlik kuru bir piyadenin iyi bir defans hattı oluşturabileceğini düşünerek ekipmandan tasarruf edebiliriz düşüncesiyle bu tarz bir defans birliği hazırladım. Ancak gel gör ki bu da fazlasıyla tüfek istiyor. Sanayimi bir uçak, bir tüfek, bir anti-air arasında kaydırmaktan cap'in içinden geçmiştim. Bir de yeneceğimi düşünerek gidip collaboration atıyorum ya. Gerçekten ben uslanmam. Böyle bir hava takası aldık ikiye üç. Anlık olarak beni etkiledi. Daha sonra Almanlar all-in yaptı ve durum biraz daha olsa Zorlaştı. Ama yine de takas havayı sarı yapar niyetli ilerliyordu. Ben kendim de bir tank birliği hazırladım. Neden bilmiyorum, Sovyetler sadece light tank hazırlamış. Bayağı tarihsel gidiyor puşlar. Semyon Budoni asılmalıydı. Kızıl Napolyon asılmamalıydı bence. Şöyle dosta gider otuz bittik. Bir tank yaptık. Leningrad'ı aldılar. Biz tekrar geri aldık ama ben bir tile'da ittireyim derken onlar beni iki tile geri ittiriyordu. Çünkü onların hava kuvvetleri olabildiğine fazlaydı ve beni bitiriyordu. Baktım elden gidecek. Stalingrad'ı fortifyladım. Bir de mükemmel A I. Faşistle mücadele yerine kapitalistlerle mücadeleye gitmiş. Bu yüzden faşistlere karşı saldırı ve savunma buff'ını alamadım ne yazık ki. Demokratları alabiliyordum. Baktım Almanya'nın havasını yenemeyeceğim. Bari kırk üç teknolojisini açayım dedim. Belki bununla yenebilirim diye düşündüm. O sırada da collaboration'ı kontrol ediyorum. Ama A I'de şunu merak ettim. Daha doğrusu beni bayağı cezbetti. A I tüm ajanlık araştırmasını yapmıştı. Ben sadece iki üç tane geliştirme yaptım. Burada Semyon Budoni'yi Army Defense olarak atadım. En azından durdurmaya yarar diye düşündüm. Tabii Command Power gelince atayacağız. Sonra fark ettim ki Rokossovski'yi şişlemiş bizim olan. İyi olan kim varsa şişleyelim. Burada Marine Doktrinine gidiyorum ki buradaki yüzde on Air Superiority'yi alabileyim. Ki benim için fazlasıyla önemli. Evet, Leningrad'da kaybettik. Artık Moskova'nın önünde fight atıyoruz derken Moskova'da eh, gitti. Moskova'yı geri alacağım dedim ve alamadım. Ah Moskova, seni bir daha görebilecek miyim? <laughs> Bize bu sözü söyleyip bu başarıları sağlayabilecek bir general lazımdı ama ne yazık ki bizdeki tüm Atatürkleri kendisi şişlemişti. Bizde artık yüzyılda bir gelenler yoktu. Tek bir adam vardı, George Zhukov. O da bir şey yapamıyordu açıkçası. İngiltere'den mil access vesaire almaya çalışıyordum ki İngiltere belki gelir de bizi savunur. Oralı dahi olmadılar. yedi sekiz tile'dan yarım yarım birliklerle zorla bir tile ittirebiliyordum. Ben bunu görünce aslında oyunun bittiğini anladım. Ama yine de denemek için biraz daha şans vermek istedim. Ekipman açığını dolduramıyordum. iki yüz yetmiş birlikten yüz kırk birlik kalmıştık. yüz otuzu eriyerek ölmüştü. Ama ufak ufak paketler attıkça ümidim artıyor. Belki bir nebze olsun yenebilirim diye düşünüyordum. Ama Alman tankının belirdiği yerde benim hiçbir efektifliğim kalmıyordu. Hele bu Kafkaslar öyle bir yer ki bir tile itiyorum, beş tile geri itiliyordu. Dağda savunma yapamıyordum. Kendi core territory'imdi. Bir an önce Order iki yüz yirmi yediyi almaya çalışıyordum ki bu bize yüzde on beş core defans verecekti. Çok önemliydi. Tüfek açığı pek de hiç rahatlatıcı gözükmüyordu. Havayı yeşilleyebilmiştik ama meğersem Almanlar sadece yüz tane uçak getirmiş. Tüfek açığını kapatmak için marketten ne var ne yok alıyordum. Ve alabildiğim tek ülke de Finlandiya'ydı şu an için. Allies yardımları yalan yok. Amerika tarafından sekiz bin sekiz bin bir üç dört defa tüfek gönderildi ama benim açığım yetmiş bin be abicim. Bir noktadan sonra Almanlar supply sorunu yaşadığı için tile'lara bir asker bırakmaya başladı. Bu beni fazlasıyla ümitlendirdi açıkçası. İtebileceğimi düşündüm. Ancak daha sonra fark ettim ki ben bir tile ittikten sonra birliklerimin içi boş olduğu için organizasyon da sıfıra inince yüzde elli strength'le pek de bir şey yapamıyorum. Tekrar geri itiliyorum. Bu kesin surette yenildiğimin en belirgin nişanesiydi. Bir noktadan sonra orduda küçülmeye gittik. <laughs> Evet, orada küçülmeye gittik ki diğer birliklerin içi dolsun ama bir işe yaramadı. dört tane tank birliği düştüm. Çok hevesliydim. Buraya paket atabilirsem birçok şeyi geri döndürebileceğimi düşünüyordum. En azından böyle bir heves vardı. Tabi bunu denemek için şu Çenyabinsk'i aldık. Bu nasıl bir isim be kardeşim? Ranger olması bizim için çok avantajlıydı ama gel gör ki havanın kırmızı olması, supply'ın olmaması, deneyimin olmaması ve de ormana vurmamızdan dolayı <laughs> Yani kısacası Alman'a gücümüzün yetmemesinden dolayı bir şekilde itemiyorduk. Buraya hava taşıdık ancak bu sefer takası kaybetmeye başladık. Evet, Lessons of War'ı yapmıştım ve Order iki yüz yirmi yediyi aldım. Aa, Division Defense Core Territory yüzde yirmi beşti. Ben yüzde on beş olarak biliyordum. Bu onların beni itmesini bayağı bir durdurdu. Benim de itme konusundaki ümitlerimi arttırdı. Ki Moskova'ya falan bayağı yaklaştım. Özellikle tank birlikleriyle yaptığım mikro benim bayağı işime yaradı. Ancak kuzey tarafında kaybetmiş olduğum iki tank sayesinde pek de ilerleyemedim. Fakat ufak da olsa yavaş yavaş bir progres elde ediyorduk. Tek beklediğim Allies'in bir çıkarma atmasıydı ki Allies bu konuda beni fazlasıyla mahcup etti. Mikrolarımı yapıyordum. Cepheye odaklanmıştım. Bir tile itiyorduk. Diğer tile'da itiliyorduk. Ama bir ümit gerçekten de bu sefer vardı. Tanklarla Moskova önüne kadar gelmiştim bu sefer. Ancak oyuna bir noktada odaklanamamamdan dolayı iki tank birliğini de yukarıda kaybettim. Evet, biraz can sıkıcı oldu gerçekten de ama <laughs> yapacak çok da bir şey yok. Supply'ın olmaması birliklerin çok rahat itilmesine olanak sağlıyordu. Ben kendi core territory'imde supply sahibi değilken Almanya savaş için gelmiş olduğu bir toprakta full supply'a sahip. Bunun sebebi de aslında çok netti. Hava. Havanın onlarda olması benim supply'sızlık yaşamam için fazlasıyla yeterliydi. Çünkü Alman hava kuvvetleri beni supply konusunda fazlasıyla yoruyordu. Alabildiğim tüm buff'ları alarak son bir taarruz yapmayı, son bir denemeyi niyetlendim. Ama bu da tırt bir deneme olacaktı ne yazık. Baloncuklar yeşildi evet ama bir tile aldıktan sonra organizasyonumuz bittiği için hemen itiliyorduk. Havanın bizde olmaması dolayısıyla da ardı arkasını üç dört tile kesiyordu. Belki düzeltebilirim gayesiyle Instant Construction hilesiyle otuz civarı military bastım. Ekonomiyi de closed'a getirdim. Böylelikle civilian'ım arttı ve hileyle basmış olduğum otuza yakın military fabrika belki üretim hattını bir nebze olsun düzeltir dedim ama o da bir işe yaramayınca herhalde beni kurtarabilecek <laughs> tek çözüm Annex Ger olacaktı ki böyle bir şey de yapamayız. Görmüş olduğunuz gibi Moskova'ya bir tile varken bu sefer Moskova'dan yine bayağı uzaklaşmış olduk. Çünkü günün sonunda havayı alamıyordum. Havayı alamamam, supply lojistik bombardımanı yememde, birliklerimin kes yemesinde, binaların bombalanmasında çok önemli rol oynuyordu. Oynamış olduğu rol sayesinde ben, ben hiçbir zaman efektif olamadım ne yazık ki. Sadece savunma yapabiliyordum. Benim tekrardan taarruza kalkabilmem için Allies lazımdı. Ve tüm slotlarımı artık doldurmuştum. Düşman sınırına birlik basıyordum. Hayatımda ilk defa sınırı Sovyet'in tüm topraklarını fabrika basarak kapatmıştım. kırk üç teknolojisini aşmış, onu ayarlıyordum. kırk üç teknolojisi uçağını açmıştım. Yine bir template ayarlıyorduk. Ayarladığımız bu template ile belki takas alabilirim diye düşündüm ama ne yazık ki kaynak yetersizliği, ekonominin Almanlar kadar olamamasından dolayı pek de başarılı olamadık. Tüm fabrikayı artilleriden çıkarıp fighter'a verdik. Evet, normalde yüz on fabrika olması gereken yüz altmış dört fabrikayız. Bunun elli dördü Instant Construction'la yapıldı. Ve günün sonunda anladım ki ben Almanları itemeyeceğim. Bir hayli zor. Çünkü bir tile itiyorum, diğer tile'da itiliyorum. Ne yazık ki böyle bir başarısızlık serüveni oldu. Ama umarım eğlenmişsinizdir. Şahsen ben oynarken bayağı eğlendim. Yıllar sonra ilk defa kendi tarafımda bir hile yazıp bunu oyuna dahil ettim. Ona rağmen kazanamadım. Yine de güzel oldu. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.